Kesilir.
Yarısı önüne alıp yenilir.
Hala kesilir.
Karpuz kesilir, bir türlü kesilmez. Dön dön dolaş. Evet. Birinci yarısı şu tarafa alınır.
O yarısı hadi be.
İkinci yarısı kapatılır. Bakın. Bu önemli.
Necdet.
Yavaşça şuradan bu şekilde gelinir.
Baba bana hemen ay kessene.
Yarısına kadar gelinir. Geldik. Dönülür. Öbür yarısı kesilir. Ama öbür yarısı aynı hizada olmaz. Biraz yukarıdan gelinir.
Olsun da.
Yarısına kadar.
Bu birinci kademe. İkinci kademe. Seyret abiciğim.
Aa, geçen gün ben de gördüm onu, hatırladım.
İkinci kademe. İkinci kademe
Göbek.
Ondan sonra şöyle yapacak, içinden göbek çıkaracak.
kesilir. Sonra ters çevrilir.
Ha, bildim bildim, ben hatırladım şimdi.
Karpuzu içeriden oyulur.
Ben de görmüştüm onu, ben de biliyorum.
Ama bu bıçak kısa kalır tabii ki.
Tabii.
Doğal olarak. Ama bu oyma işlemi sırasında unutulmuş olan bir eylemi tekrar başa dönülür.
Kepçe var uzun verelim.
Karpuz boylamasına kesilir. Bu bir.
Baba içine ay kes.
Sonra çevrilir. Boylamasına çevrilir. Bakın kesildi.
Kesilir.
Sonra yavaşça ters çevrilir.
Ve çevrilir.
Birinci kademe geldi.
Vay anasını.
Ama bıçağımız kısa.
Bıçak kısa olduğu için.
Onun için hemen ikinci kademe kesilir.
Görmüştüm geçen gün televizyonda.
Evet.
Denemeden demedim. Televizyonda gösterdi geçen gün. Çok yaşa, sağlıklı, mutlu yaşa.
Hemen çevrilir.
Evet.
Karpuz biter. Kenarlarını bir daha, bıçağımız uzun olsa daha kolay olur.
E bir cerrah eli de var ayrı bir şey.
E tabii yani.
Evet.
Öyle bir durumu da var.
Ve karpuz böyle piç edilir. Nasıl dedim?
Sen ne diyorsun be?
Abi karpuzun tamamı kabuğa çıktı.
Sen ne diyorsun be? Sen ne diyorsun? Bakın kaymak da böyle kesilir.
Vay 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 vay.
İşte bu kadar. İşte bu kadar.
Abi.
Bu da noktası bu işin.
Yok, karpuz burada.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Lan bir dakika.
Karpuz burada aynen şu an. Bak şuradan kes.
Çeyreği orada kaldı.